Krem. Krem.
Krem mi?
Krem. Krem. <laughs> Ya bu sefer de krem mi yedik ya?
Ay çatlayacağım şimdi.
Bu ne? Ne kızım bu ya?
Krem. Sabun.
Deterjan.
Deterjan. Ay.
Yediler. İnanmıyorum, deterjan yediler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz dedemle gözü kapalı bir oyunu oynuyoruz.
Evet, dedemizden de bir selam alalım.
Merhaba, merhaba. İlk oyun da biz de merak ediyoruz.
Merhaba.
Biz de heyecanlandık. Nasıl olacak?
Evet, dedemiz de bilmiyor.
Yenilirim diye korkuyorum.
<laughs> Korkma.
Bir de yenilirsem eyvah, eyvah, eyvah biz.
Yenilirsen ne yapacaksın dedesi?
Bana hediye alacaksın.
Evet kızım. Ama pekala sen yenilirsen bir öpücük.
Peki. <laughs>
<laughs>
Oo, Miray iyiymiş. Ve Miray sen yenersen isteyeceğin hediyeyi düşün, tamam mı? Evet, dedemiz biliyor mu bu oyunu? Bir anlatalım kısaca.
Diyor, ben hiç bilmiyorum.
Bilmiyor dedemiz, evet. Gözümüzü kapatıyoruz elimizdeki maskeyle.
Evet.
Evet, <laughs> kapattılar bile. Ve ben sizin tabağınıza ikinize de aynı şeyi koyacağım.
Tamam.
İlk söyleyen kazanır ve ben buraya isminizi de yazdım, buraya puan yazacağım, tamam mı? Ve hazırsanız başlıyoruz. İlk yiyecek, içecek artık her neyse koyacağım tabağınıza.
Evet.
Başlıyoruz.
Başla.
Evet, koydum. Bakın, dokunabilirsiniz. Dokunun.
Bu ne ya? <laughs>
<laughs> Tadına da bakabilirsiniz. Elinizle anlamıyorsanız.
Makarna.
Makarna.
Aa, önce dede söyledi. <laughs> Bakabilirsin baba, aç gözünü. Evet, dedeye bir tane koyuyoruz buraya. Evet, ikinciye geçiyoruz. Bir dakika koyalım.
Koydun mu?
Hayır, daha değil. Evet, kullanın elleri hemen.
Salam.
Bravo! <laughs> Miray çok hızlı ve Miray'a bir çift.
Aman.
<laughs> Bilemedin dedesi. Evet, şimdi üçüncüye geçiyoruz. Evet, diğerine geçiyoruz. Durun, dokunmayın daha.
Koydun mu?
Koydum. Dokunun.
Biber.
Hayır.
Şeker.
Tuz.
Hayır. <laughs>
Nane.
Tadına da bakabilirsiniz. Hayır, nane de değil. <laughs>
Çay.
Nane.
Çay, evet dede.
Kuru çay.
Ay bibermiş.
Miray dedem bildi. Deden iki oldu. Hemen diğerine geçiyoruz.
Acaba ne?
Durun, dokunmayın hemen. Evet, elleri görelim, dokunun.
Ay çok acı.
<laughs>
Biber. <laughs>
Miray hemen tadına baktı. Hakikaten bu da çok acı biberdi.
Oo!
<laughs> Sen de mi baktın dedesi?
Yok, ben bakmadım.
<laughs> Bakmadın, bizi kandırıyor. Evet, Miray'a bir puan daha.
Çok acı.
Acı değil mi? Seni tatlandıracak bir şey geliyor sırada, bekle.
Oley.
<laughs> Evet, bakabilirsiniz. Yani ellerinizle.
Taş.
Hayır.
Bu ne?
Lokum.
Hayır.
Ay çamaşır makinesi.
Ama niye açtın gözünü?
Ay.
Miray, ama Miray gözünü açtı. Bunu saymıyorum. Dedesi hile yaptı Miray. <laughs> Deden ne kadar kurallara sadık bir adam.
Ay iğrenç.
Gözünü oyun bitse de açmıyor. <laughs>
Bana hep tatlı diyorsun.
Ya ne olacak, sana gerçek şey mi vereceğim? Kopya mı vereceğimi zannettin? Kapatın gözleri. Miray bir daha sakın gözünü açma, tamam mı kızım?
Tamam.
Evet. Devam edin.
Nerede? Hiçbir şey yok.
Dokun Miraycığım. Uzat elini. Elini gezdir.
Kayısı.
Miray daha tabağındakini bulamadık.
Kayısı.
Evet, dede bildi.
Kayısı.
Simay ver anneciğim kalemi, dedeye bir puan daha ekleyelim. Hiç durmadan diğerine geçelim.
Hadi.
Evet, elleri görelim. Dokunun.
Ay.
<laughs>
Peynir.
Hayır.
Yoğurt mu?
Yoğurt.
Hayır. Dokunun. Tadına da bakabilirsiniz.
Salça.
Hayır. En hızlı bakan bilir. Hadi.
Bal.
Evet. Dedesi tadına da bakabilirsin. <laughs> Ellere, ellere. <laughs> Yapış yapış oldu. Evet. Devam edin. Başlayın.
Bilezik boncukları.
<laughs> Hayır. Evet, elinizle anlamıyorsanız tadına bakın.
Limon. Limon mu?
Limon şekeri.
Bak bak, limon şekeri.
Limon.
<laughs> Deden maskeden ağzına sokamıyor.
<laughs>
Sen ama maskeye yedirdin o limonu. <laughs>
Aa, çok ekşi.
Limon.
Evet. Kim bildi önce? Miray dedi ama limon şekeri diye.
Limon tuzu dedim.
<laughs> Limon tuzu, evet. Simay 4 oldu dedesi, sen 3'tesin. Evet, başlayabilirsiniz. Hadi hızlı bir şekilde.
Kuru yaprak.
Hayır.
Bu neymiş acaba?
Bunda biraz zorlanacağınızı düşünüyorum.
Cips mi?
Hayır. Tadına bakın, tadına.
Baktım.
Neye benziyor?
Kuru ekmek.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Deden karnını doyuruyor. <laughs> Hadi. Aa. Yok mu? Cevap yok mu?
Ne bu?
<laughs> Hadi. Bir cevap hayır, cips değil ya, ona benzer bir şey. <laughs>
Ne bu ya?
Görüyor musun Simay?
Ben bilemedim.
Bunlar karnını doyuruyor. Belki de kötü bir şey yiyorsunuz ama
Ay.
her zaman iyi şeyler koymuyoruz. <laughs>
Bisküvi.
Hayır.
Gofret.
Hayır. <laughs> Bilemediniz mi?
Bilemedik.
Evet ya.
Açın gözleri, bakın hadi.
Aa!
<laughs>
<laughs> Kahvaltı gevreği mi?
Bu ne?
Ben öyle diyecektim zaten ya.
Evet, mısır gevreği. Neyse olsun, hadi diğerine. Evet, hadi bakalım.
Bu ne?
Tabağı uzat anneciğim, önde bak.
Ay bu da cıvık bir şey. Peynir.
Hayır, öyle peynir mi olur?
Ay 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 ay. Sabun.
Deterjan.
Deterjan.
<laughs> Yediler.
Ay.
İnanmıyorum, deterjan yediler. <laughs> Aferin, ikinize de puan bundan, tamam mı? İkiniz de aynı dediniz.
Anne.
<laughs> Miray ne yaptı? <laughs> Gidin yıkayın ağzınızı. <laughs> Deterjandan sonra kendinize gelemediniz herhalde. Hadi başlayın. Hızlı olan kazanır.
Ya yine mi cıvık bir şey?
<laughs> Hayır.
Peynir.
Hadi bence bilirsiniz ya. Genelde bakın.
Labne.
Hayır. Miray ne yapıyorsun Miray? Miray. Hadi bir tane daha tadına bak. Bence sen bulursun. Maskene yedirme, kendin ye. <laughs> Hadi. Yok mu cevap? Miray masken yiyor Miray.
Simay gördün mü ablanı?
Deterjan.
<laughs> Hayır.
Sabun.
İnanmıyorum. Bu kadar basit bir şey bilemiyorsunuz. Üstelik yiyorsunuz bir de.
<laughs> Toz.
Aa, açın da bakın hadi.
Aa, bu ne?
Ne bu?
Bu ne ya?
<laughs>
Ne ya?
Mayonez.
Ay.
İnanmıyorum size. Mayonezi nasıl bilmez? <laughs> Hadi elleri yıkanıp tekrar. Evet. Hadi. Elleri görelim.
Şeftali.
Bravo. Miray hızlı.
İyi de bu şeftali
Hı.
ne yapılır?
Ne yapılır? Evet. Dedemiz şeftaliyi ne yapacağını gösteriyor bize. Yeniyor. Bravo. Oyunumuza ufak bir yemek molası değil mi? <laughs>
Evet.
Yiyin. Ondan sonra başlayalım. Evet, koydum, tabağınız hazır. Uzatın elleri.
Of anne çok uzak duruyor. Karabiber.
<laughs> Nereden bildin? Ha?
Bildim elleyince.
<laughs> Kokusundan.
Un.
Hayır.
Karabiber değil mi?
Evet dedesi. Miray bildi, karabiber.
Bir acısı yok ki bunun.
Aa, acısız karabiber.
Ne?
Un tadında.
Bir acısı yok. Acısız olan karabiber anlaşılır mı?
<laughs>
Evet.
Vallahi bilmiyorum, onu yapana söyleyeceksiniz. <laughs> Miray yandın mı?
Haydi. Yok.
Ha, Miray yandım diyor.
Bir şey yok.
Kim doğru söylüyor, kim yalan anlamadım ben.
Au!
Aha yandı. <laughs>
<laughs>
Demek ki dede bizi kandırıyormuş. Uzatın elleri, hadi bakalım. Umarım bunu bilirsiniz.
Un mu?
Hayır.
Yine kum.
<laughs> Hayır kızım. Ya tadına bakın diyorum size. Deterjandan sonra korktular.
Deterjan olur kızım da zehirlenme.
Ne denir ona ya?
Ne denir? Dedesi bak tadın.
Mısır unu,
Hayır. Ya korkmayın, yiyin hadi.
Ben yedim de neydi o?
<laughs> Miray ağzını kapatmışsın. Nerenle yedin? <laughs> Evet. Dede bakıyor tadına.
kahve,
Aa.
Evet. Kahve bildi. Evet. Son malzememizi de tabağa koyduk. Hadi uzatın elleri. Dokunun.
Peynir.
Hayır.
yoğurt,
Hayır.
salça, ezme.
Hayır. Hayır. <laughs> Miray tadına mı baktın?
Anlamadım. Krem.
Krem.
Krem mi?
Krem. Krem. Ya bu sefer de krem mi yedik ya?
Ay çatlayacağım şimdi.
Bu ne? Ne kızım bu ya?
Krem.
Ağzım hep yağ aldı kız.
Aç bakalım, aç gözleri.
Krem.
Ay kreme bak.
Deden krem yedi. <laughs> Tükürme. Tükürme, tükürme, tükürme.
<laughs> Ya ne hallere geldik 60 yıl sonra ya.
Ay. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet, teşekkür ederiz ama
Dedemiz krem yedi. Sabun yedi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>